Herkese selamlar arkadaşlar. Her ay düzenli olarak yaptığım elli x portfolyosu videosuna bu ayda devam ediyorum. Temmuz ayı on sekizinci video olacak. Takip eden arkadaşlar bilirler. Her ay bu sepete beş yüz dolarlık coin eklemesi yapıyorum. Bu sepete ben ne zaman başladım? Grafikten göstereyim. Bu Bitcoin grafiği, aylık grafik. altmış dokuz bin dolar tepesinden, e, burada, e, dip noktaya kadar bir trend çizgisi çektim. Ve bu trend çizgisini kırdıktan itibaren bu ay Şubat iki bin yirmi üçte bu sepete başladım ve her bir mum bir ayı gösteriyor arkadaşlar ve buraya kadar on yedi ay oldu ve on yedi tane video yaptım. Yani on yedi ay boyunca beş yüz dolarlık coin ekledim bu sepete ve bu ayda Temmuz ayı on sekizinci coin eklemesini yapacağım arkadaşlar. Bu seriyi takip etmek istiyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonunda, boğa sezonunun sonunda bu sepetin kaç x yapacağını merak ediyorum. Aslında ben bunu, e, test ediyorum şu an. Her ay düzenli olarak beş yüz dolarlık alım yaptığımızda boğa sezonunun sonunda bu sepet kaç x yapacak? Bunun denemesini yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ta-, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Burada da playlist'te, playlist'e baktığınızda her ay düzenli olarak alımları görebilirsiniz. E, gelin şimdi Temmuz ayının elli x portfolyosuna beş yüz dolarlık ekleme yapmaya başlayalım. Evet, portfolyomuz burada arkadaşlar. Her ay buraya eklemeler yapıyoruz. Burada tutuyorum. Şu andaki değer yedi bin altmış dört dolar, e, civarında. on yedi ay boyunca ekleme yaptık. Her ay beş yüz dolarlık ekleme yaptım. Dolayısıyla sekiz bin beş yüz dolarlık alım yaptım. Şu anda bu portfolyo bin beş yüz dolar zararda. Son zamanlardaki altcoin'lerin düşmesinden dolayı bayağı bir etkilendi portfolyo. Zaman zaman bayağı bir karlara geçti. üç bin dolarlar karlara geçti. Ve şu an tekrar bin beş yüz dolar zarara geçti arkadaşlar. Bu portfolyonun en iyi kazandıran coin'i I M X oldu. yüz, e, üç yüz seksen dokuz dolar karda, yani yüzde yüz yirmi dokuz dolar civarında bir kar, kar sağladı. En kötü performansı da Playable Games gösterdi. O da yüzde yetmiş iki bir düşüş sağladı. Portföyümüze bugüne kadar neler ekledik? I M X, Immutable ekledim. Mina, Aptos, Moonbeam, e, Next, Connext'i şu an Everclear oldu ismi. Bitcoin, Cosmos, Arbitrum, Hyper G P T, Sui, Playable Games, Singularity, Affinity, Ethereum, Realio, Phantasma, Shrapnel, Sandbox, Layer Zero, Sidus, Resistance Dog, Layer A I, NetVRK ve Bloktopia vardı portfolyomda. Şimdi bugün beş yüz dolarlık ekleme yapacağım arkadaşlar. En alttan başlayalım mesela.
Burada Resistance Dog arkadaşlar, bu Ton ekosistemi altındaki en büyük meme coin. Benim ortalamam sıfır nokta doksan altı dolar ve şu anda da sıfır nokta yetmiş yedi dolar civarında. Dolayısıyla Resistance Dog'a bir yüz dolarlık ekleme yapacağım arkadaşlar. yüz yirmi sekiz adet toplam yüz dolarlık Resistance Dog Redo coin'e ekliyorum arkadaşlar. Evet, Redo'yu ekledim ve ortalamam sıfır nokta seksen altı dolara düşmüş oldu. Şu anda yüz dolarlık bir adet coin eklemesi yaptım. Daha sonra tekrar alttan bakmaya başlayalım. Sidus benim alım ortalamam sıfır nokta sıfır kırk üç. Şu anda da sıfır nokta sıfır otuz altı seviyesinde. Sidus'a da bir yüz dolarlık ekleme yapacağım arkadaşlar. Sidus'ta bir potansiyel görüyorum. Şu anda bayağı bir diplerde. Ton ekosistemine geçti en son Sidus. Dolayısıyla kullanımı da artacaktır diye düşünüyorum. Geçen boğa döneminde de iyi işler yapmıştı. Ara dönemde de iyi yükselişler yaptı. Dolayısıyla Sidus'a bir yüz dolarlık ekleme yapacağım. Evet, yirmi yedi bin beş yüz adet Sidus coin ekliyorum. E, toplamda da yüz dolarlık Sidus ve bunu da ekliyorum arkadaşlar. Evet, iki yüz dolarlık toplamda alım yapmış oldum. Sidus'un ortalaması sıfır nokta sıfır otuz dokuza düşmüş oldu. Şimdi ikinci alımı da yaptık arkadaşlar. Şimdi üçüncü alıma geçelim. R W A R W kategorisinde daha önce eklediğim Realio Network vardı. Benim alım ortalamam bir nokta yetmiş dokuz dolardı. Şu anda bir nokta on üç dolar ve Realio'ya da bir yüz dolarlık ekleme yapacağım arkadaşlar. Evet, seksen dokuz adet Rio token, Realio Network ekliyorum. Toplamda yüz bir dolar, yüz dolar önemli değil. Bunu da ekliyorum. Şu anda üç yüz dolarlık bir alım yapmış oldum. Realio Network'e bakalım. Ortalaması kaça düştü? bir nokta elli altıya düşmüş oldu. bir nokta yetmiş küsürlerdeydi. Bu alımla birlikte bir nokta elli altı dolara düştü ortalama. Ve üç yüz dolarlık alım yapmış oldum. Ve dördüncü coin'e geçelim arkadaşlar. Dördüncü coin olarak da Hyper G P T'yi seçiyorum. Yapay zeka alanında iyi işler yap-, yaptı. Yani bayağı güzel yükselişler yaptı ara dönemde. Dolayısıyla gene bu yükselişlere devam eder diye düşünüyorum. Hyper G P T alış ortalamam benim sıfır nokta sıfır üç. Ee, şu anda da sıfır nokta sıfır otuz yedi dolar seviyesinde. Ee, dolayısıyla buna da bir yüz dolarlık ekleme yapacağım.
Evet, Hyper G P T'ye iki bin altı yüz yetmiş yedi adet ekleme yapıyorum. H G P T kısaltması. Toplamda yüz dolarlık ve şu anda toplamda dört yüz dolarlık alım yapmış oldum. Hyper G P T'nin alım ortalaması sıfır nokta sıfır otuz dört dolar olmuş oldu. Ve şimdi beşinci coin olarak hangisine ekleme yapacağım arkadaşlar? E, şu anda Mina'ya baktığımızda benim alım ortalamam sıfır nokta altmış dört dolar e, ve Mina'da şu anda sıfır nokta kırk dokuz dolarda bayağı bir güzel, e, fiyatlara gelmiş. Dolayısıyla son alımı da Mina'dan yana kullanacağım. yüz dolarlık Mina alacağım arkadaşlar. Evet, iki yüz üç adet Mina token alıyorum arkadaşlar. Ve şu anda beş yüz dolar alım yaptık. Mina'nın alım ortalaması sıfır nokta altmış iki doksan bire düşmüş oldu. Şimdi bir Mina aldık yüz dolarlık. Daha sonra Hyper G P T yüz dolarlık iki yüz. Daha sonra realio aldım yüz dolar da bundan üç yüz dolar oldu. Daha sonra Sidus yüz dolarlık dört yüz dolar oldu. Ve bir de Resistance Dog aldım yüz dolarlık ve beş yüz dolarlık alım yapmış oldum. Dolayısıyla bu ayki Temmuz ayı beş yüz dolarlık alım işini tamamlamış oldum arkadaşlar. Bakalım bu portfolyo, portfolyo boğa sezonunun sonunda hangi değerlere gelecek arkadaşlar. Aslında ben bunu test ediyorum. Videonun başında söylediğim gibi. E, siz de bu serüvene katılmak istiyorsanız, sonucu merak ediyorsanız, e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.